Tracker, göz takip cihazı. Önünde bir kamerası var. Burada da alıcıları var. Yani tracking sistemini buralarda iki minik noktalardan sağlıyor. Bu da şöyle yine, e, kendi Wi-Fi'yi var. E, yani herhangi bir şeye bağlı değil. Kişinin gözüne bu gözlüğü taktığımızda örneğin bu makineyi incelemesini istedik ondan. Bu herhangi bir şey de olabilir. Başka bir ürün de olabilir.
Ekranda olabilir.
E, ekranda da bir görüntü olabilir.
Ekranda bir görüntüye de bakıyor olabilir.
Hiçbir bağlayıcılığımız yok. E, ilk bakış, son bakış, e, oraya e, kaç milisaniyede bir uğradı ya da göz ardı ettiği noktalar neresi, ilgi çekici bir yere koyamadık mı o yeniliği, yerini mi değiştirmeliyiz? Örneğin bazen bir tuş ekliyoruz ya da e, karşı tarafa e, onun dikkat etmesi gereken bir unsur ekliyoruz. Ama bu kişinin görsel algısında olamayabiliyor bazen. Belki de o görsel algıda e, yanlış konumlandırdığımız için e, kimi zaman kullanıcılar e, o görevi başaramamış oluyor. Ama bu kişinin başarısızlığının e, başarısızlığına atfedilecek bir şey değil. Bizim belki de bir hatamız olabiliyor.
Evet, design, design hatası olabilir.
Evet, öyle olabilir. O yüzden de bu gözlük onu sağlıyor aslında. Yine ısı haritalanmaları şeklinde çıktılar alıyoruz. E, o şekilde data analizini yapıp paylaşıyoruz. E,
Ama yani bu da yani çok ayrı bir şey design ve şeyi geliştirmek için insana özgü design geliştirmek.
evet.
Hocam bu normalde nasıl yapılıyordu biliyor musun?
Evet, tamamen insan odaklı.
Ben hani ağda eğer öyle bir ağın
Tamam.
Böyle açıyoruz.
yoksa o parayla da ilgili bir şey değil yani.
Evet. Şimdi ben bunu mesela nasıl dizaynını alacağım.
Hı hı. Ee, örneğin e, buradaki yazıları inceleyebiliriz ya da sembolleri inceleyebiliriz.
Evet.
Bülent abi bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum abi.
Bu, bu.
Mesela bunu çektiniz. Bu bir şey, kahve cezvesi.
Evet.
Şimdi bunu mesela böyle dökmek var abi.
Evet.
Hı hı.
Bir de abi şu şekilde tutup dökmek var. Size hangisi daha kullanışlı geliyor, daha kolay geliyor?
Bu daha kolay mesela.
Ama onu döndürün. Yok, onu şöyle döndürelim hocam. Aç, açalım, şöyle açalım hocam.
Açabiliriz.
Heh, bir de böyle dökmesi var.
Hı hı.
Bu daha rahat gibi bana. <laughs>
Hocam Amerika'da kalmış. <laughs> Amerikan tarzı.
Bu daha zor. Bu daha rahat.
Burada aslında şunu e, da hedeflemiştik. Bu e, sonradan yapılmış bir prototiplemesi.
Ama bu daha zor bak mesela yani hani ağırlık.
Evet.
Evet, hem daha zor hem de araştırmalarda biz dedik ya kullanıcılarla etkileşim halindeyiz. Kullanıcıların hangi kültürden geldiğinin de çok büyük bir önemi var. Çünkü kültürel değişimde <laughs> şu an almadım.
Bunu verileri aldın mı mesela şimdi? Evet, almadım, tamam.
Şu an almadım.
Yani hani sonuçta burada şeyleri, verileri okuyorsunuz. Ona göre pardon.
Ha evet. O kapanmıyor maalesef.
Hı.
Hani
Bülent abi burada da şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bu çok ilginç.
evet.
Şimdi Türk kültüründe şu cezve olayı var ya abi.
Hı hı.
Şunu, şu olay eklemişler buna.
Evet.
Ve bu şekilde bunların satışlarının daha fazla olacağı ortaya çıkmış.
Çok, yani çok çok basit bir şey ya.
Ya bu inanılmaz bir şey kullanıcı deneyimiyle. Ve dijital olarak ölçü şu ortaya çıkmış abi.
Evet.
Hani böyle Türk kahvesi şöyle dökelim. Evet bu daha kullanışlı gibi ama alışık olduğundan da el bu.
Evet.
Evet. Ya dediğim gibi kültürel etki de var. Şimdi burada bu cihazda
Benim çok hoşuma gitti. Ben
Evet, evet.
yapılan yenilik şu aslında.
<laughs> Anlayıcı anlattı sana. Ha, aklında kalmış.
Ee, şu anda sektörde çok fazla
<laughs>
Abi girdi buraya.
Türk kahvesi makinesi var.
Girmiş.
Hem kolay kullanım hem pratik hem de e, şu anda hani filtre kahvelerde Amerikan stil e, düz sabit e, hani kahve dökme, işte bütün Amerikan stil işte o e, filtre kahvelerin tutacağı bu şekilde aslında.
<laughs> İnşallah proje yapalım. Bak böyle yok. Nokta kalmasın. Sana kesin şey yapalım.
Ha, yenilik yapalım, e, biz de bu şekilde bir tutacak yapalım denmiş aslında. Sektörde birçok Türk kahvesi makinesi var ama kültürel bağlamı da işin içine entegre etmek gerekiyor kullanıcı olarak.
Ama şu, şunu kimse düşünmemiş değil mi?
İnsan bazen hani ergonomik açıdan kendine ne daha avantajlı geliyorsa onu tercih ediyor. E, bu da galvanik doku cihazı. Galvanik doku analizi cihazı. Burada yine sensörler var içeride.
Parmakların arasına bakıyorsun.
Yani elektrotlar da var. E, şöyle yapıyoruz.
Parmakların arasına bakıyorsun.
Üç tane parmağı bağlıyoruz deriden.
Sen bilirsin oradaki sensörleri.
E, deri üzerinde elektrodermal olarak çıktıları alıyoruz. Yine belirli hertz aralığında dalgalanma şeklinde sinyal veriyor. Yine pik yapma e, saniyelerine göre biz inceleme yapıyoruz. Bu da yine burada mesela tuttuk ya, ergonomik açıdan zaten parmaklarda e, bir baskı, sertlik, işte kavrama, tutma, zorluk gibi hem çıktıları alabiliyoruz pik derecelerini, hem de e, doku üzerinden gelen sıcaklık, soğukluk, terleme gibi e, verileri de bize verebiliyor. E, bu da yine altında kendi sensörü, elektrotu bulunan ışıklı sensörler bunlar.
Şunlar gibi orada.
Tamam.
E, saat şeklinde klasik e, kolay kullanım E K G niteliğine sahip e, kalp ritmi, nabız gibi yine bunu da kontrol altına almamızı sağlıyor fizyolojik açıdan.
Bir Apple Watch gibi.
Böyle.
Teşekkür.
O tetikle çekiyorsunuz. Zoom yapıyorsunuz, zoom out yapıyorsunuz. Ya da işte e, nasıl söyleyeyim böyle parçalıyorsunuz. Kesit alıyorsunuz.
Üç boyutlu içinde takla atıyorsunuz, dönüyorsunuz abi.
Ya da bir e, gövde var, bir vücut var. İşte vücudun sadece kaslarını göster diyorsunuz ve hop kaslar çıkıyor. Sonra kemik yapı dokusu gelsin, kemikler çıkıyor. Damarlar gelsin, damarlar çıkıyor.
Ya bu, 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 bu inanılmaz bir şey ya. Yani hani
Evet, bu, bu teknoloji açısından çok
Abi şu çalışsaydı gerçekten benim burada aşık olduğum en yegane şey bu. Çok etkilendim.
tıp eğitimi için de çok önemli.
evet, evet, çok kıymetli.
Abi tam onu diyecektim.
Evet.
Yani gir ameliyatla şuradan gel.
Kad- Kadavraya ihtiyaç kalmayacak. Belki bundan sonraki işler bunlar
Kesinlikle.
Evet, evet, evet.
böyle
Kesinlikle.
Ya mesela dikmeyi nasıl yapacaksın? Burada öğretirsin.
Bülent abi bana buradayken bir şey aplikasyonu açtılar.
Böyle
Helikopter. Şimdi şey yapıyorlarmış. Mesela Burada mühendis bey var. Ben buradayım. İşte helikopter istiyorum ben mesela. Beraber içine giriyoruz. Şuradaki şuna bakalım. Gel şuraya bakalım. O da aynı gözle aynı yere bağlıyor. Ben de orayı çevirelim. Şuradan şunu çıkaralım, buraya ekleyelim.
Yani sizin gördüğünüzü diğerleri de aynı açıdan aynı yerden görüyor. Sizin dokunduğunuzu, gösterdiğinizi onlar da gözüyle görüyor. Yani niye görebiliyor? Onları da şuradaki iki tane kamera ve şurada iki tane sensör var. Bu hareketleri algılayıp diğerlerine de onu bu cihaz, arkadaki cihaz sayesinde o görüntüyü döndürüyor. Diğerleri de bir sürü bizde işte o slave gözlüklerden de var. Onlar da e, öğrenciye ya da diğer kullanıcıların taktığı gözlükler.
Ha- Hakikaten e, yani bu e, bir, bir ileriki aşamayı gösteriyor. Yani bir,
Evet ya bu, bu duvar sistemini biz işte aktif kullanmak istiyoruz ama bunlar da yine projeyle gider hocam. Hani maliyetli işler uzun soluklu yapılır, yavaş yapılır. Çünkü bunun olayı şu, niye maliyetli oluyor? Bu hazır datalar yok. Bir yerden aa ne kadar güzel hemen alalım işte bir kalp anatomisini burada getirelim, hazırlayalım, çalışsın.
biz mesela bir arkadaşımız akciğer hakkında böyle bir çalışma yaptı. Mesela akciğerin e, tüm çalışma sistemi onun elinde var.
Hı hı.
E, belki onu çalışabiliriz.
Çok güzel. Mesela o data çok rahat. Eğer öyle bir datası varsa çok güzel.
Şey, çok rahat datası var.
Onu alırız. Bunu yapacak benim de tanıdığım bir akademisyen hoca var Çanakkale'de. Doğrudan bu işi yapıyormuş. V R e, datalar oluşturuyoruz biz dedi. Bize ama ham data lazım. E şimdi o da onu istiyor. Sizde eğer öyle ham datalar varsa alırız, hocaya veririz.
Var var.
Onlar da üç boyutlu hale getirirler.
Abi Finite Element olayı da böyle başlamıştı. Şu anda vücudun birçok ekstremitesinin resmen open source kodları var. Birçok yerde.
Evet, yani siz ne yapabileceğinizi oradan görüyorsunuz.
Evet, evet.
Hocam bu yani gerçekten bu yani her aşamada kullanılır. Hem e, eğitim aşamasında kullanılır hem bir şeyleri geliştirme aşamasında kullanılır.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Yani cihaz olarak düşünmeyin sadece. Tıpta da çok fazla yeri var.
Yani biz, biz
iMake diye bir firmaya gitmiştik hocam şeyde, Belçika'da. Bir Ar-Ge üssü aslında. Adamların tamamen binaların her yeri sadece yönetim tarafı değil, beş bin metrekare temiz oda sistemiyle kurgulanmış. Bütün bina. beş bin metrekare bütün binayı adam temiz oda yapmışlar. İçeride her türlü teknoloji geliştiriyor. Sağlık alanında da bir yere bizi götürdüler. Ee, bir böyle bir kadavranın yatacağı gibi musalla taşı gibi bir şey geldi önümüze. Ee, bir ekran. Vup diye bir baktık. Oradan bir hologramla kadavra çıktı. Ya işte Amerikan bilmem kırk iki yaşında falan şu cezaevinde ölmüş olan böyle adamın şeylerini yazdılar. Ee, işte bir bu tuşa basıyor, adamın bilmem neresi yarılıyor. Bir tuşa basıyor, bilmem oradan o ciğeri çıkıyor, o tarafı çıkıyor. İşte damarları sadece görünüyor falan.
e, tabii yani bunun için yani bir e, başka bir şey yerine bu sistemi kullanmak çok daha akıllıca.
Evet, yani çok akıllıca.
Kesinlikle.
Yani hani e, bir yola da e, buna belki çok daha rahat ulaşılabilince insanlar çok daha rahat eğitim alacaklar. Çok
Evet.
Evet, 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 evet.
daha güzel işlere gelecek yani.
Yani herkes her ameliyatı kadavrada göstermek zor oluyor.
Ya şimdi şimdi
Yani pahalı o sistemler.
Kadavra bulmak da zormuş.
evet ka- ya bir de yani insani olarak e, ikinci sınıf çocuğuna birden bu işin içine girmek yerine hani
Zor, evet. Bu ara o da çok zorlaşmış.
Haklısınız.
böyle bir e, şeyin içine ge- geçmek, yani eğitimi aşama aşama götürmek çok daha önemli.
Değil mi? Yavaş yavaş alıştırmak. Evet, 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 evet. Tabii, tabii.
Kesinlikle.
Yani hani Ben hatırlıyorum ilk girdiğimiz zaman böyle bir insan e, şey oluyor yani.
Değil mi? Soğuk bir e, vücuda dokunuyorsun bir anda falan.
E, soğuk vücuda dokunuyorsun, kadavrayla çalışmak çok kolay değil.
Ama dijital bir şey olsa orada kadınlar bile bakıyor. Oo ne, ne olmuş falan.
Evet, yani bir yola da
<laughs> Evet.
Çizgi film gibi, doğru.
yani hani bir yola da yani her şeyin dijitali aslında e, deneyim için çok önemli.
Sonuçta dijital. Evet, evet.
Yani hani siz belki uçakta direkt uçağa verseniz pilota düşürür onu.
Evet, evet.
Evet.
Ama siz onu şey e, bir dijital eğitimden sonra, simülasyondan sonra çok daha rahat yapabilirsiniz.
Eğitim aldıktan sonra. Simülasyon. Evet, evet.
Simülasyon eğitimi tıbbın içinde zaten var. Çok daha rahat olabilir. Hani insan eline geçmeden önce simülasyon yapılsa.
Mesela o hocamız bir dikiş simülasyonu yapmış hocam. Çok güzel. Böyle bildiğiniz şeyi dikiyor, alıyor, oradan geçiyor, oraya alıyor falan.
Ya işte bir de bundan sonra iş şeye dönecek zaten. Aslında belki biz hastaları görmeyeceğiz. Şimdi robotik ce robotik cerrahiler çıktı.
Değil mi? Uzaktan robotla. Evet, evet, evet.
Hani e, robotik cerrahi için asıl belki bu e, eğitim çok önemli olacak.
Evet, evet, evet.
Hani robotik cerrahinin ülkede gelişmesi için çok önemli olacak.
Doğru.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hani bir yolla elinize geçer ve bu V R gözlükleri belki hani bir süreç sonra kullanılacak.
Hı hı, hı hı.
Çünkü kameralı sistemlerde özellikle V R gözlüklerinin kullanımı çok yaygın başladı.
Evet, evet, evet.
Üç boyutlu görüyorsunuz. Şimdi biz hep iki boyutlu görüyorduk.
Evet.
Aslında simüle etmeye çalışıyoruz. Biz beynimizle iki boyutlu görüntüyü üç boyutlu
Evet.
Üç boyutlu görüyorsun.
görüntüye çeviriyoruz.
Beynimizi kandırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yok, kandırıyoruz da yani, hani yapıyoruz.
Evet. Şimdi bu gözlüğü taktığımız zaten üçüncü boyutu görüyorsun.
Evet, üçüncü boyutu görüp o zaman hani e, o e, şeyi biz astigmatlı gibi davranıyoruz <laughs> aslında şu
Evet.
Doğru abi.
anda.
Aynen.
E, ama o zaman direkt e, hangi dokuya nerede dokunduğunu veya ne yaptığını çok rahat görebilirsin.
Hı hı. Evet.
Üç boyutlu görme
Tabii.
Evet.
yeteneği bize çok farklı şeyler yakalıyor.
Doğru. Normal mekaniği tanımlamak, patolojiyi tanımlamak, onu tedavi etmek. Hepsi simüle edildiği zaman
Ama yani hani robotik cerrahi zaten hani gireceği için bence bu iş yani çok önemli bir iş.
Eyvallah.
Yapılan şeyler de bir yere gelecektir yani. Ama doğru yerde doğru şekilde kullanılırsa.
Buraya da bekliyoruz hocam projelerinizi. Aklınıza illa ki sizin bazen masalarımızı bölüyoruz böyle.
İnşallah.
Köşeleri alıyoruz.
Ya burası bayağı bir toplantı yapılabilecek bir
Çalıştay. Çok geniş, ferah. Bakın yankı olayını da çözmüşler. Yukarıya da şey yapmışlar. Böyle yalıtım malzemesi O yüzden e, aydınlatmamız da gayet net.
İzolasyon oluyor.
E, bayağı büyük bir alan. İleriye dönük biz burada yukarıya da girişimci alanı gibi bir alan da düşünüyoruz.
Barkovizyon var, sunum var.
Üst kata bir çıkma yapıp şöyle. Bu taraflar yine açık böyle ferahlığını koruyacak şekilde şöyle bir balkonlu bir sistem karşı taraf olacak gibi.
Teknokentlik gibi abi. Ofis ofis.
Yani öyle ofis şeklinde bir küçük her camın bir oda olduğunu düşünün şöyle. yedi sekiz tane odanın orada küçük bir alanda e, konumlandırılması olabilir gibi düşünüyoruz.
süper.
Freze tezgahı. Ee, bu makineler çok fonksiyonel anlamda çok ileri teknolojili makineler. Alman malı zaten. Spinner dediğimiz malzeme e, marka. Ee, ve ekranından zaten anlıyorsunuz son teknoloji ürünler. Yani ben buraya operatör falan getiriyorum mesela. Çalıştırmakta zorlanıyorlar. Ya diyorlar bizde hep düğme olur. <laughs> Buna basacağım ama şimdi yukarıda neye basacağım bilmiyorum falan diyor. Şimdi bunlar eğitim alındığında da yeni nesil bu programlarının eğitimlerini, e, modüllerinin eğitimlerini almaları gerekiyor. O yüzden hani bu tür makinelerin çalışması için parça işleyen makine.
Bu, bu üç boyutlu, e, evet, üç boyutlu, evet.
Koyuyorsunuz, adam yapıyor bunu yani. Döndüre döndüre, takla attıra attıra. Şu altındaki tabla hem böyle dönüyor, hem böyle dönüyor, hem aşağı yukarı şu hareket ediyor, hem de sağa sola hareket ediyor.
E, bu da aslında bizim protez e, firmalarının aradığı şeylerden bir tanesi. Çünkü e, gerçekten bunu e, şey, bu X protezler var ya,
Evet.
Evet, ben biraz bahsettim.
evet, e, ben geç, burada üretilmeye başladı ama onların da ana sorunu şuydu.
Şu.
Çok kaliteli malzemeyi e, üç boyutlandır, üç boyutlu oymak zorundalar.
Hı hı.
E, onu yapacak maki, makina yok yani, anlatabiliyor muyum?
Yer mi bulamıyoruz? Hocam az adetlerde prototip gibi şeyler yapmak istiyorsa göndersinler, biz burada deneyimleyelim. Yani bizim için de bu kıymetli. Çünkü biz de bunu daha yeni, hani biz de başlatıyoruz buradaki yapıyı.
Tamam. Onu, onu da sağlayalım. Çünkü e, yani çok ilginç aslında, e, sonuçta e, alet var, e, kullanacak şey lazım.
Evet.
Onu, onu yazalım mutlaka, size onu yönlendireceğim, beraber yapalım.
Evet. Gelsinler hocam çünkü biz bunu hani kullanmak istiyoruz. Biraz da böyle şeyimiz de var, hevesimiz de var.
Tamam, tamam.
Şimdi sanayidense böyle incik boncuk daha zorlu parçalara yapmak daha bizim için iyi yani.
Ben, ben şimdi aslında e, beraber arkadaşla onu ben çizimlerini göstereceğim. Eğer yapabilirsek burada yapalım.
Tabii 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 tabii.
Tamam ama yani çok basit.
Tabii tamam. Orada bir tane tornamız var hocam. O da yine C N C torna.
C N C torna süper.
O da C eksen dedikleri özel bir torna o da. Ee, onun da e, çalıştırmaya başladık. Onda ürünler ürettik. Bir beş elli tane geçenlerde bir e, firmanın istemiş olduğu küçük bir parça vardı. Onları yapabiliyoruz. Bunlar tabii prototipleme anlamında olduğu için bizim şey alanımız e, aralık e, mesafesi çok dar oluyor. Ama medikalde zaten çok büyük parçalar olmuyor. Küçük küçük parçalar olduğu için hassasiyetleri çok yüksek bunların. Bu cihazların ikisinde de böyle. Bu da yine Alman Spinner markası. Ee, burada bir termoforming makinemiz var hocam. Termoforming hiç duydunuz mu bilmiyorum ama hani bunu en iyi tabirle buzdolabının ben şeyine benzetiyorum. Kendim de yıllardır çalıştığım için kapağı açtığınızda komple içinin tek bir parçadır o. Büyük bir parça. O tek seferde üretilir. Onun üretim teknolojisi enjeksiyon değildir. Bir yerden enjekte edeyim de kalıbın içine dolsun falan, o mümkün değil zaten. Öyle dolduramazsınız. Onu dört beş ayrı yerden enjekte etmek lazım. O da büyük maliyetli bir kalıba gerektirir. Bunun kolay bir yöntemini bulmuşlar. Ne yapıyorlar? Şu şekilde ince bir plaka, düz bir plaka oluyor. Bu plakayı ısıtıyorlar. Ee, ya üstten ya alttan rezistanslardan önünden geçiyor. Sarkıyor böyle, yumuşuyor. Sonra alttan bir hava üflüyorlar.
Diye bir şişiyor böyle. Sonra bu alttan şişenin içine bir kalıp geliyor aşağıdan. O kalıp onun içine giriyor. Vakum yapıyorlar. Hop, kalıbın şeklini alıyor. Maçalar falan çık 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 açılıyor, kapanıyor. Ondan sonra içerideki kalıp aşağı düşüyor. Ee, size soğumuş. Tabii o soğutmak için de fanlar var burada. Üflüyorlar. Fanlarla üfleyince de zaten katılaşıyor. Size bunun gibi işte buzdolabının içi, buzdolabının kapağının olduğu kısmı. Yani ne istiyorsanız, mesela en çok sistemde kullanılan çekmecelik.
Se- seri üretim için çok havalı.
Seri üretim tabii, yani onlar zaten öyledir. Böyle plakalar hazır hazır gelirler, ısınan gelir, ısınan gelir, hop şişer, çeker, tamam o gitti. Kenarları kesilir, koparılır, ondan sonra onu üretime verirler. Yani bu çatal kaşık tutucuları ya da çekmece düzenleyicileri falan hep bunlar bu sistemde üretilen yöntemler. Çok hızlı ve pratik bir yöntem, ucuz bir yöntem.
E bir de hocam bir de şurada sen bana bir şey göstermişsin abi. O neydi o? on altı tane mi bir?
Burada otuz iki taretli bir uç var hocam.
Heh.
Yani hani bu cihazı göstereyim. Ee, bu cihazda dedim ya, bir seferde hiç ellemeden bütün uçları takarak otuz iki farklı ucun işlemesini burada aynı anda yapabiliyorsunuz.
İnceden kalına, eğriden burguya vesaire.
Evet, her türlü. İç açma, dış açma, işte delik açma, yok e, yüzey tıraşlama.
Atıyorum ben dantelli skafoid yapacağım dediniz abi.
Evet, yapar.
Dantelli skafoid yapacağım.
Burada klasik testere, rıza gibi cihazlarımız var. Orada bir su jetimiz var. Su jeti biraz hantal bu sistemler için ama e, öyle de bir cihazımız var yani.
Oo. Ama, ama yani bu da çok önemli bir şey.
Bilmiyorum, bunu sizin mesela kemikleri getirin hocam, burada çıtır çıtır keselim. İstediğiniz şekilde dümdüz keser bak.
Hmm.
Dümdüz.
Lazer kesici gibi.
Bu suyla kesiyor.
Suyla kesiyor, evet.
Suyla içinde kum var. Şu burada kum şeyi var, tankı var orada. O kuma ince, çok ince bir kum. Suyla karışınca, çok hızlı gönderilince tabii basınçla kesici özelliği oluyor.
Hmm.
Ee, hani mermer kesmek de şu ara çok kullanılıyor. Çünkü metalde daha yüksek hassasiyetler bekleniyor. Bir de o kalınlığı var. O kalınlığı kadar kayıp oluyor. Metal artık kıymetli tabii. O kayıplara gel gelmiyor, gelemiyor.
Büyük kemikte atıyorum mesela bir şey, e, segmental boşluk yaratmak istedik.
Diye böyle dümdüz keseriz.
Detay yaratmak.
Şekilli de keseriz hatta. Şöyle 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 de keseriz yani. Şurada kıymetli bir cihaz var hocam. Onu göstereyim. Bu S M S makinemiz. E, polyamid tozdan e, sinterleme yöntemiyle üretilen bir şey bu makine. Şöyle göstereyim size.
Hmm, bu şey düz, düzleştirme için.
Evet, açabilirsiniz, o şey değil, sıkıntı değil. Bu kabın içinde tozu bunun içine koydukça aşağı iniyor.
Abi uyumluluk çok güzel değil mi?
Evet ya, çok güzel yapmışlar hakikaten.
Bu zaten özelliği odur.
Ee,
Ee, çok hassas e, yüzeyler çıkartır. Detayları çok iyi çıkartır. Dayanımı çok iyidir. Esnektir. Yani mühendislik malzemelerinden çok sevilen bir malzeme polyamid. O yüzden hani sağlıkta da çok kolay gider. Bunun tek sıkıntısı tozu zararlı. İşlenmeden önce e, sağlık açısından solumamak gereken bir toz. E, o yüzden çok fazla e, kafayı içeri sokmuyoruz. <laughs> Evet, burada bir lazer makinemiz var. Küçük bir lazer makinesi. Ee, böyle hani plaka şeklinde kesimler falan yapmak için prototipleme amaçlı yine e, iş görüyor. Plastik ve tahta kesebiliyor. Metale giremez tabii. Çok küçük bir kafa yapısı var orada.
Ama bu abi guide olarak kullanılabilir.
Lazeri küçük yani.
Ne bileyim bu işte kısaltma osteotomilerinin oblik guide'ları.
Şey yok mesela şey bizim hani şeyler var ya, ameliyat ölçüm cihazları vesaire, onları yapmak için kullanılabilir belki. Anladın mı? Hani e, bizim konsinye malzememiz olacak.
Evet, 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 evet.
Onları.
Evet.
Tamam, olabilir. Nasıl dersen. Bizim buranın asıl e, kralı bu. beş yüz otuz altı diyoruz hocam bu cihaz. E, bu metal üretimi. Az önce konuştuğumuz cihaz bu. E, metal tozundan metal tozundan üretim yapıyor bu arkadaş.
Evet, benim aradığım buydu işte.
E, bu sistem şöyle çalışıyor. Buraya tozu yüklemesini yapıyorsunuz. Metal tozu şu anda içinde de var zaten. E, biz de paslanmaz çelik kullanıyoruz şu anda. iki yüz on altı L dediğimiz bir malzeme bu. E, buradaki paslanmaz tozu dışarıya taşırıyor. Taşırdığı miktarı bu en alta iniyor. Bunun üzerine sıvıyor. En alt miktara geldiğinde başlıyor yakmaya. Önce tabii şeyleri atıyor, tutucu ya da işte support malzeme dediğimiz destek kısımlarını atıyor. Bu yüzeyin üzerine yakmaya başlıyor. Yakıyor, devam ediyor. Yakıyor, devam ediyor. Sonra bir kat aşağı iniyor. Bu tekrar geliyor, bir sıra daha seriyor. Tekrar yakıyor, bir daha seriyor. Tekrar yakıyor. Her seferinde bu biraz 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 aşağı iniyor.
Yakmak ne demek?
Yani şöyle, bunun içerisinde mikron boyutunda kürecik halinde, küçük küreler halinde e, paslanmaz toz tanecikleri var.
Eritmek belki.
Onları birbirlerine kaynatıyor lazerle.
Anladım. Evet.
Yukarıdan lazer ışınıyla onu sinterleme aslında.
Bunu e, bunu mikron düzeyinde de istediğimiz açı, kontür, konvekste, konkavite, üç boyut.
Tabii o yüzden de çok hassas yapabiliyorsunuz. Evet.
Anladım. Evet.
Hem lazerin hassasiyeti hem mikron seviyesinde malzeme çalışmanın hassasiyetiyle burada böyle bir e, çalışma yapabiliyoruz. Şurada görebilirsiniz. Bakın hani alanı bu. Bu alan içerisinde istediğimiz sığdırabildiğimiz parçayı da yapabiliyoruz. Ee, mesela o sizin şeyin aynısı değil mi hocam? Bakın devam eden kısmının aynısı.
Evet evet.
Biz bunu biraz daha uzunluğu yapalım.
Evet.
Prototip olarak buraya sığdırırız zaten onu her türlü.
Hı, çok rahat ya.
O küçük parça da şuraya sığar.
Her şey yapılabilir.
Evet. Bakın bu bildiğiniz paslanmaz hocam. Yani öyle böyle değil. Bunu buradan koparamazsınız. Öyle bir şey değil yani. Kesiyoruz bunu testereyle falan kesmek gerekiyor. Ee, çelik testereyle. Öyle çıkıyor buradan. Yapı bu. Bu şekilde istediğiniz gibi e, farklı malzemelerle çalışabilirsiniz. Alüminyum da olur, inkonel de olur. Ya da işte alaşımlı, titanyumlu, platinli.
Her türlü istediğimiz malzeme ve bunların kombinasyon alaşımları da.
Bunların üretebileceği şekilde.
Yok, bu, bununla her şey yapılır abi.
Siz iki yüz on altı L mi kullanıyorsunuz?
Evet, bizde paslanmaz iki yüz on altı L.
Bizde üç yüz on altı diye biliyorum ama genellikle.
Olur, o da olur. O da olur.
Öyle mi?
Ne, hangisi şey talep olursa biz malzeme ona göre alırız. Buyurun hocam, buradan geçelim. Şuraya falan da görebiliriz.
Bura Mahmut Bey'in mekanı.
Merhabalar.
Burası bizim üç D printer e, üretim alanımız. E, şunu hocama hemen gösterelim de hocam.
Abi bir ısırık a- sakın almayın abi.
A- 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 ağırlığı da <laughs> gerçekten o.
Abi ben e, ilk geldim buraya. Bilal bana bunu verdi. Al abi dedi. Hoş gelmişsin dedi. Az daha ısırıyordum abi. Muhtemelen dişim gidiyordu. Yani ağırlık, renk, gölgeler olarak e,
Evet. Elma ya. Bildiğin elma ya.
Canlı. Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Mesela şuna da bakın hocam.
parfüm şişesi. Değil mi? Öyle bir şey.
Bal şişesi aslında, bal şişesi.
Ha, bal şişesi mi? He, anladım.
Parfüm şişesi bu. Yani renklerin canlılığına bir bakın hocam. Bayağı böyle hani şey optimum şeyde yakalayan ya da işte böyle hani dokusal e, araçlarda olan maun kaplama gibi kaplamalar olabilir.
Güzel. Evet.
İşte şöyle camsı yüzeyler gibi böyle parlayan, içini görebileceğiniz şeffaflığı sağlayacak böyle bu parfüm şişesinin işte şey. Şöyle onun büyüğü.
Lego gibi parçalar.
Evet, yani minik mesela bu bir e, şeydi. Medikal ürün üreten bir şeyimizin, arkadaşımızın bir parçasıydı. Ee, onunla ilgili çok detaylı böyle küçük parçalarda çıkarabiliyorsunuz. Yani bu medikal bir cihazdı normalde. Bunun parçalarını burada çok detaylı, küçük, bakın böyle. Hiç kırılmıyor yani, gayet şey iyi. Dayanımları iyi şeyler çıkartabiliyoruz.
Şu şu an çalışıyor mu abi?
Şu an çalışmıyor. Yok, şu an çalışmıyor.
Hı?
Mesela bakın ee, şeyinin temizliğine, görüntünün hassasiyetine. Ya da işte böyle yapılar, desenli yapılar, dokular falan. Bunlar ayrı bunlar galiba yani. Sağlam dokular.
Güzel.
Bunları oluşturabiliyoruz yani bu şekilde. Bu cihazımız özel bir cihaz.
Da şey üç D printer'lar.
Bunlar normal üç D printerlar bu ikisi. Ama bunlar tabii pahalı olanlarından. Yani bunlar iki yüz kırk altı bin lira. Yani normalde beş on bin liraya da alabiliyorsunuz üç D printer ama vardır.
Ya bizim bizim öğrenciler kendi başlarına yaptılar.
Var beş on bin liraya alınıyor hocam. on iki bin liraya çok güzel bir şey de alırsınız yani.
Gelebiliyor. Hı.
Bunlar şöyle, şu makine asıl onun makinesi bu, bu onun e, kürleme makinesi. Bu S L A dediğimiz yöntemle üreten reçine e, bazlı. Şurada içine sıvı reçineyi döküyorsunuz bunun içine. Bu tablası üstte. Yani diğerlerinin hep tablo altta oluyor, üzerine yazıyorsunuz ya, bunun tablası üstte. Tablo o reçinenin içine dalıyor. Alttan projektörle o yüzeye bir e, kayıt çiziyor. Yani o çizginin ilk şeyini o atıyor. Sonra yukarı çıkıyor reçineden, koparıyor kendini. Tekrar giriyor. Bir kat daha yapıyor. Bir kat daha, bir kat daha derken böyle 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 en son bu alanda sizin ürününüz oluşuyor. Bunun çalışma prensibi de böyle. Sıvıdan polimerik olarak foto başlatıcı dediğimiz bir yöntemle ışınla orada ilk kürlenmeyi gerçekleştiriyor. Şekil ortaya çıktıktan sonra da oraya koyuyorsunuz. Orada da mühendislik anlamında dayanımını sağlayacak işte ışın yine tekrardan vererek malzemenin daha da sertleşmesini sağlıyorsunuz. Burada F D M'in büyüğü olan bir e, ürün var. Kocaman fırın gibi bir sistem. Burada bazı örnekleri var. İşte farklı yapıların, şeylerin görmek isterseniz yine bu F D M'den çıkmış ürünler.
Burada her şey olur.
Yani Mesela hani dediniz ya daha küçükleri falan yapılabilir mi? Bakın o dokuyu mesela şöyle minik minik ince ince tanecikli falan yapsak çok daha e, havalı, çok daha kıymetli olur.
Bunu çalışalım zaten yani istiyorsanız.
Evet, evet, evet. Ben benim zaten çalışmak zorundayım.
Eğer sen pro, projeyi yazarsan ben hemen göndereyim.
Benim doktor tezim.
Memnuniyetle abi. Ha- hangisi dediniz abi?
Şu kemik şey için.
Evet.
Hı, tabii. Evet.
Sen hemen onun şeyini yaz. Ben eğitim kuruluna göndereyim.
Burada bir tarayıcımız var hocam. Bizde tarayıcı da var. Ee, bu da aklınızda bulunsun. Hani eğer bir kemik gönderirseniz ya da bir e, doku, bir parça, biz bunu burada üç boyutlu olarak tarayabiliyoruz.
O.
Abi bu üç boyutlu bir yazıcı.
E, o zaman biz şey kemik e, şeylerini e, direkt buraya,
Gönderin. Yani biz burada tararız.
Bunun normal yazıcılardan farkı neydi abi? Yani mesela ben şimdi ben, ben şimdi tarayıcı bulurum bir sürü, değil mi?
Bu, bu çok daha özel. Hı hı. Evet evet tabii tabii bulursunuz. Hiç sıkıntı yok.
Bu, ama bu biraz daha başka bir şey.
Bu bu yüz on bin euroluk bir tarayıcı. Yani ben kendi şirketimde de almıştım yirmi yedi bin liraya.
peki biz B T şeyini versek biz bunun e, şeyini buradan çıkartabilir miyiz? Mesela bilgisayar verilerini versek size. Ve
Tomografi
Ee, o bununla
üç, üç,
kesitleri,
alakası olmaz.
üç, üç,
Onu biz yazıcı,
yazılımsal taraf.
üç boyutlu, üç boyutlu bir görüntü verdim ben size.
yazılımla çözmemiz lazım. Anladım. Deneriz hocam. Yani şöyle hani biz çözemezsek çözdürürüz onu bir şekilde.
Üç boyutlu görüntüyü şekle dökmek mi abi?
Evet.
Evet.
O, onu zaten içeriki makinelerde arkadaşlar onu... Bir de sen şey söylemiştin.
Ha çıkartmaksa çıkartmayı yaparız ama bize e, siz anladığım kadarıyla M R görüntüsü falan göndersem siz onu
Üç boyutlu makineyi yok. Üç boyutlu B T görüntüsü.
Tomografi.
Ben size gösteririm şimdi.
ha yani anladım. Ya bir bakmamız lazım. Bizim e, programlar görecek mi onu, açacak mı?
Ya çünkü o, o da aslında o da aslında çalışılıyor. Şimdi biz üç boyutlu görüntüyü alıyoruz. Mesela çok ağır deformiteler oluyor.
Hı hı, hı
Biz o deformiteyi böyle düzel, nasıl düzeltebiliriz?
hı.
Onların arasına ne büyük boyutta bir şey koymamız lazım.
Anladım, anladım, anladım. Vida mı koyalım, ne yapalım değil mi? Hı.
Belki o hidroksiapatitten oraya uygun, uygun oraya uygun e, kalıplar yer, yerleştirip yani direkt hiç kemik almadan acaba orada o işi
Enjekte mi edelim? Hı hı, hı.
Tabii. Böyle
yapabilir miyiz?
Anladım, anladım.
yazılımsal bir şey mesela vereceğiz.
Hı.
Anladın değil mi?
O bize deformiteyi hesaplayacak gibi.
Yani sen zaten onu istediğin gibi oyabiliyorsun ve şey yapabiliyorsun.
Aha, evet, evet.
Oraya tık koyarız.
Yapabiliriz hocam, sıkıntı yok.
Katı cisme dökme konusu zaten siz gelmeden de konuşuyorduk abi.
Evet.
Ee, katı cisme dökme konusunda onlar birkaç yazılımsal basit programa bakıyor zannediyorum.
Hı hı. Yani biz onları bir şekilde çeviririz. Orada sıkıntımız yok.
Tamam hocam.
Yani illaki bir yöntem buluruz ya da buldururuz birilerine.
Ya hocam sizi bir ömür boyu şey yapsak, böyle e, konuştursak yani şey, hiç şey yok.
<laughs> Buyurun, buyurun. Ne demek hocam, tabii ki bekleriz her zaman. Burada e, teknik anlamda tabii hani yazılımlarımız da var bizim. İşin arka tarafında sadece hani makineler işi çözmüyor. Bir yandan da yazılımlar. Şimdi onların hatta siz gelmeden önce, Oker hocam gelmeden önce ne kadar maliyeti olacağını, yenilenmesi gerekiyor onların. Bir de öyle maliyetleri oluyor. Onları falan konuşuyoruz. Bu yazılımlar da tabii bu işin sürdürülebilirliği açısından çok kıymetli. Bizim için önemli yani.
Ya bu sürekli yenilenmesi gereken bir şey.
Evet, öyle öyle. Bakım anlaşmaları oluyor, yok işte yazılım güncellemeleri oluyor falan.
Teşekkür ederim.
Buranın da böyle bir durum var.
Olmadı abi yeni dizayn ayakkabı.